Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere önümde görmüş olduğunuz Samsung Galaxy A yetmiş üçün tüm teknik detayını ve kutu içerisinde neler varsa hepsini anlatacağım. Gelin isterseniz ilk baş kutu açılımıyla başlayalım. Bakalım bizleri neler karşılayacak. Hemen kutuyu böyle yatırıyorum. Üste doğru açılan bir yapısı var ve oldukça ince bir kutusu olduğunu görüyorum. Burada bulunan kulakçıkla direkt olarak telefonumuzu çıkartıyorum. Korumalı bir şekilde telefonumuz gelmiş. Telefonumuzu kabından çıkartıyorum. Oldukça güzel bir rengi var. Telefonu yana aldıktan sonra kutuya devam ediyorum. Burada küçük bir kutumuz daha var. Bu kutunun arkasında bir adet sim iğnemiz. Kutunun içeriğine bakıyorum. İçerisinden bir adet tip C'den tip C'ye şarj kablomuz. Bunu da kenara alıyorum. İçine bakmaya devam ediyorum. Garanti kartımız, hızlı başlangıç kılavuzumuz var son olarak da. Gelin isterseniz şimdi A yetmiş üçün tüm teknik detayına yakından bakalım. İlk baş tasarımıyla başlamak istiyorum. Plastik materyallerle yapılmış telefonumuzun arkasında dörtlü kamera dizilimimiz, bir adet flaşımız bulunuyor. Yan tarafına baktığım zaman bir adet güç tuşu, ses açıp kapama tuşu, üst tarafında bir adet sim girişimiz, mikrofonumuz, alt tarafta yine bir tane mikrofonumuz, hoparlör çıkışımız, tip C girişli şarj yerimiz. Çevresinde başka bir şey yok. Gelin isterseniz bir boyutlarına bakalım. yüz altmış üç nokta yedi milimetre boyu, yetmiş altı nokta bir milimetre eni, yedi nokta altı milimetre de kalınlığı bulunuyor. Bu kompozisyonlardaki telefonumuzun ağırlığı ise yüz seksen bir gram olarak ayarlanmış. Şimdi isterseniz bir ekranına bakalım. Şöyle ekranını açıyorum. Ekranda ilk baş gözüme çarpan ekrana gömülü ön kameramız. Ekran boyutumuz ise altı nokta yedi inç boyutunda ve Super AMOLED bir ekranımız telefonumuzda konumlandırılmış. bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus bir çözünürlüğümüz var. Bu görüntü kalitesini ise ekran yenileme hızı tarafından yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı destekliyor. Sosyal medya gezintilerinizde, oyunlarınızda oldukça akıcı bir deneyim yaşayacaksınız. Gorilla Glass beş ile korunan ekranımızın ekran gövde oranı ise yüzde seksen altı nokta altmış sekiz. Gelin isterseniz şimdi kameralarına geçelim. Dörtlü kamera dizilimi olduğunu söylemiştim. İlk ana kamerayla başlamak istiyorum. yüz sekiz megapiksellik büyük çözünürlükte f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ana kameramız buraya yerleştirilmiş. Kendisiyle dört K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Hızlıca diğer kameralardan bahsetmek istiyorum. İkinci kameramız on iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ekstra geniş açı sağlayan lensimiz. Üçüncü kameramız beş megapiksel f iki nokta dört makro çekimleri yaptığınız lensimiz. Dördüncü kameramız yine beş megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip derinlik algısı yani bokeh efektini veren lensimiz buraya konumlandırılmış. Gelin isterseniz şimdi ön kameraya geçelim. otuz iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Yine bu kamerada da dört K otuz F P S videolarınızı çekebiliyorsunuz. Zaten şu anda ekrana geliyor.
Şu anda dışarıya geldim, yürüyorum, dış mekandayım, ön kameradayım yine dört K otuz F P S'te dışarıda mikrofonumuz ve görüntü kalitemiz bu şekilde.
Gelin isterseniz donanımına bakalım.
Videonun başında amiral gemilerine yakın bir telefon demiştim. Donanımları gerçekten dikkat çekiyor. İşlemci tarafında Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G kullanılmış. sekiz çekirdekli yapısının yanı sıra iki nokta dört gigahertz hız bantlarına kadar ulaşabiliyor. Tabi bu işlemciyi destekleyen bir grafik işlemcimiz var. Burada da Adreno altı yüz kırk iki L tercih edilmiş. Ayrıca beş yüz elli megahertz frekans aralıklarına kadar ulaşabiliyor. Ayrıca sekiz gigabayt RAM'i bulunan telefonumuzun da yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı mevcut. Tabi yüz yirmi sekiz gigabaytın yetmediği zamanlarda S D kart desteğiyle kendisini bir terabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. beş bin miliamper bataryası bulunan telefonumuzu uzun süreler kullanabilirsiniz. Ayrıca yirmi beş watt hızlı şarj desteği bulunan telefonumuzu da hızlıca şarj edebilirsiniz. Tabi bir de telefonun korunma tarafı var. I P altmış yedi sertifikası bulunan A yetmiş üç hem suya hem toza karşı dayanıklı. Güvenlik tarafında ise ekrana gömülü parmak izi okuyucu haricinde yüz tanıma sistemi de mevcut. Elimde görmüş olduğunuz yeşil rengi dışında gri ve beyaz renkleri de mevcut. Ürünün tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.